Arkadaşlar dördü de yaşıyor, şükürler olsun. Biri uzun zamandır kayıp, 9 Ekim Pazartesi saat 14.47. Biri uzun zamandır kayıp zaten. <laughs> Bak bak. Bak bak, sucuk yiyor, büyümüş de. Anne ne yapıyorsun anne? Ne yapıyorsun? Yavrular sucuklara saldırdı. Yavrular sucuklara saldırdı. Yemişler de sucuk yiyorlar bak bak. Yemişler de sucuk yiyorlar bak. Canlar. Arkadaşlar şu turuncu renkten bir tane daha vardı ama kaç gündür göremiyoruz maalesef. Nerede bilmiyoruz yani. <laughs> Anneye vermiyorlar. Anne başının çaresine bakar. Önemli olan yavrular. Hakikaten göremeyince merak ediyoruz bu canları. Bir şey oldu mu diye korkuyoruz tabi, Allah korusun. Sağ olsun buradaki abilerimiz dükkanlarını alıyorlar. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Kız. Ne yapıyor? Abi biraz ısındım. Bunlar da mutlu oluyor tabii. Siyah böcük. Evet, cam var cam. Anneye az bir şey bıraktılar, yiyor anne. Kendinize dikkat edin ha. Kendinize dikkat edin ha. Ulan kuş, ulan kuş. Allah'ım sizi korusun. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler.